Olacaklara hazır olun.
Jackson Storm aslında teknolojik yeni nesil yarışçılardan biri.
Çömez mucize Jackson Storm. Jackson Storm.
Storm'un kendine has bir klası var.
Hey şampiyon. Çok başarılıydın. Nihayet sizi geçebilmek ne büyük zevk bilemezsiniz.
Dur, sen tanışmak güzeldi dedin değil mi?
Bence ne dediğimi duydun. Emekliliğin tadını çıkar.
Disney Pixar sunar.
Asla eskisi gibi bir yarışçı olamayacaksın. Zamanı geri döndüremezsin evlat. Ama gaza getirebilirsin.
Kayıp Balık Dory ve Ters Yüz'ün yaratıcılarından.
Yarış dünyası değişim içinde.
Çarklar, rüzgar tünelleri, sanal gerçeklik, hala yapım aşamasında ve interaktif yarış simülasyonu.
Tehlike, bariyerleri aştın. Yanıyorsun. Yanlış yönde gidiyorsun.
Kapat, kapat şunu.
Kaza yaptın.
Epey bir işimiz var.
Sizi eğiteceğim için çok heyecanlıyım.
Bu yaz tatilinde.
Gözünde canlandırmanı istediğim şey onu geçmek.
Başla!
Eyvah! Sahil beni yuttu.
Zamanın doldu dediklerinde
Her hafta emekli olan tecrübeli yarışçılar genç ve hızlı yarışçılara yer açıyor.
Emekli olmayı hiç düşündün mü peki?
McQueen bu tarafa. Yeter artık, soru yok. Paparaziler.
Harekete geçme zamanıdır.
Asla Storm kadar hızlı olamazsın fakat ondan akıllı olabilirsin.
Sana bol şans şampiyon. İhtiyacın olacak.
Bırakacağım anı ben belirlerim.
Bunu kazanamayacaksın.
Gününü göstereceğim Storm.
Disney Pixar'dan Arabalar 3, 16 Haziran'da sinemalarda.